Galatasaray camiası, Galatasaray'ı sevenler Serdar Dursun'un Fenerbahçe maçına evet. gelmesiyle alakalı birçok yorumda bulundular. Ne işi var Fenerbahçe maçında diye. Hatta öyle bir baskı yaptılar ki bazı spor yorumcuları Serdar Dursun'u linçledi. Adam açıklama yapmak zorunda kaldı. Kocaeli Spor yönetimi açıklama yap- yapmak zorunda kaldı. Peki. Dün şu anda Galatasaray'ın kiralık Eyüpspor'un da profesyonel oyuncusu Kerem Demirbay Galatasaray maçında olup daha sonra oradaki kamerası açık olan çocuğa yendik diyor. Siz şimdi bunu içinize sindirebiliyor musunuz? Bir haftadır Serdar Dursun'u linçlediniz. Şimdi çıkın konuşun. Konuşabiliyor musunuz? Konuşamazsınız. Yani Serdar Dursun, bak Kerem Demirbay maça gelebilir. Benlik bir durum, sıkıntı değil. Serdar Dursun gelebilir ama öyle bir algıda üstadsınız ki Serdar Dursun sanki sahanın kenarından oyuna girecek, gol atacak gibi algı yaratıyorsunuz. Ve bu çocuk gerçekten iyi profesyonel, iyi insan, milli takımda oynamış, Fenerbahçe'de başarılı olmuş. Adamı linçliyorsunuz. Adam zaten saklamıyor ki Fenerbahçeli olduğunu. Ben diyor Fenerbahçeliyim. Ama Kerem Demirbay maçtan sonra diyor ki yendik diyor ya. Sen Eyüpspor futbolcusu kardeşim.
Evet, o da olmaz hakikaten.
Aklını başına al ya.
Ne demek abi, ceza ve ceza verilmesi lazım.
Eyüpspor yönetiminin acilen kadro dışı bırakması lazım seni.
Hayır, bu arada P F D K
Ceza vermesi lazım. Ceza vermesi lazım ya.